Evet, şu anda bir inşaatımız e, kontrole geldik. Kalıp, kolon kalıplarını kapatacaklarını söylediler. Biz de kapatmadan önce içerideki demiri kontrol etmek için geldik. E, şu an demirleri kontrol ettikten sonra kapattıracağız. Şöyle bir kolona bakalım. Kolonumuzun çirozları şu anda gayet yeterli. Bu kare bir kolon. İki eksende de çirozları var. Projeye tam uygunluk gösteriyor. Ee, yalnız şunları düzelttireceğiz. Bu çirozlar hem etriyeyi hem kolon filizini, kolon boy demirini tutması gerekiyor. Şurada örnek bir tane görmüştüm, onu göstereyim. Aynen burada olduğu gibi çapraz vaziyette kalacak. Hem etriyeyi hem kolon boy demirini tutacak.